Değerli arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Geçen derslerimizde çok değişkenli fonksiyonlardan bahsettik. Çok değişkenli fonksiyonların tanım kümesi bulmasından, bulunmasından, basit, sade temel grafiklerinden, yüzeylerinden bahsettik. Sonrasında limitten bahsettik, süreklilikten bahsettik. Limitte farklı farklı örnekler, farklı farklı yaklaşımlar yaparak değişik durumlarda limitin olup olmayacağına dair olursa nasıl olur konuştuk. Evet, o örnekleri lütfen güzelce çalışın, bakın, irdeleyin. Gene bir ihtiyaç halinde mailleşelim, haberleşelim, destek olmaya çalışalım sizlere. Şimdi bu dersimizde anlatacağımız konu ise kısmi türevler. Kısmi türevler deyince aklımıza tabii ki türev. Fakat kısmisi ne demek? Ona bir bakalım öncelikle. Kısmisi demek arkadaşlar gördüğünüz üzere buradaki fonksiyonumuz iki değişkenli bir fonksiyon. Bu üç olur, dört olur, beş olur, problem değil. Bu anlamda hepsinde çalışabiliriz. Burada e, kaç tane değişkenimiz varsa o kadar türevimiz oluşacaktır. Neden? Çünkü sizin tek değişkenli fonksiyonlardan hatırlayın. F üssü dediğiniz zaman sadece bir şey aklımıza geliyordu. F'in türevi kime göre? X'e göre. Neden? Çünkü f dediğimiz şey sadece x değişkenine bağlı olduğu için ona göre türev almak yetiyordu. Şimdi f üssü dedik, dediğimiz zaman burada şunun tepesine böyle bir tik koysak, desek ki f üssü desek ne anlaşılacak? Okuyucu ne der? Arkadaşlar ne sorarsınız bana? Dersiniz ki hocam kime göre? F üssü evet tamam, x'e göre mi türev alacağım, y'ye göre mi türev alacağım? Fonksiyona bakıyorum. Bakın fonksiyona bakıyorum. Fonksiyonda hem x var hem y var. Ben kime göre türev alacağım? O zaman evet çok yerinde bir soru olmuş olur bu. O zaman deriz ki biz işte türev burada tek türlü değil. X'e göre, Y'ye göre, varsa Z'ye göre, varsa T'ye göre, varsa K'ya göre artık değişkenimiz kaç tane ise o kadar derece, o kadar tane neyimiz oluşacaktır bizim? Türevimiz oluşacaktır. Evet. Hikaye böyle aslında. Peki neler yapacağız? Ona da bir bakalım. Birazdan ondan da bahsedelim. Öncelikle bir tanımı bir güzelce anlamaya çalışalım. Tanımı oturturursak geri kalanlar da oluşacaktır zaten. Şimdi diyor ki A R karenin alt kümesi. Evet, F de A'dan R'ye, Z eşittir F X Y şeklinde bir fonksiyon. Ve X Y eleman A noktası, A kümesi olsun. Buradaki X Y noktası A kümesinin bir elemanı olsun. F'in X'e göre kısmi türevi. Bakın burada parantez içinde de yazdım ben. Anlamı da odur. F'in X'e göre kısmi türevi demek. F altında indis şeklinde X yazar. Şurada gördüğünüz gibi X yazar.
O şekliyle söyler. Bazen de D, e, şöyle bir gösterimde kullanacağız mesela, bakın arkadaşlar. Partial f bölü partial x demektir. Adı üstünde bu partial demek kısmi demektir. Bir parçasına göre türev al demektir. Buradaki f fonksiyonu birden fazla değişkene sahip olduğu için oradaki değişkenlerden x değişkenine göre türev alı temsil eder. Onu anlatmaya çalışır bize. Öyle de bir gösterim söz konusu. Peki f'in x'e göre kısmi türevi ne anlama geliyor? Limit h giderken sıfıra f x artı h virgül y eksi fxy bölü h. Hatırlarsanız arkadaşlar çok de, tek değişkenli fonksiyonlarda da biz türevi temel olarak, türevin prensibini temel olarak limit yardımıyla söylemiştik. Ve limit x giderken x sıfıra fx eksi f, e, fx sıfır bölü x eksi x sıfır olarak ifade etmiştik oradaki türevi. Benzer şekilde h sıfıra giderken şeklinde bir e, ifadesi de vardı. Limit x giderken, şey, limit h giderken sıfıra f x artı h eksi fx bölü h olarak yazabiliyorduk aslında, bize verilen x sıfır ile limitten h limitine dönüştürebiliyorduk. X sıfır artı h ifadesini eksi fx sıfır, özür dilerim, toparlayayım. Limit x giderken h'a fx artı h eksi fx bölü h olarak yazabiliyorduk. Şimdi burada da lütfen dikkat. Bakın benzer hikaye burada da çok oynanmış. Limit h giderken sıfıra fx artı h virgül y. Bak y'yi ellemiyor. Neden y'yi ellemiyor? Çünkü x'e göre kısmi türev çalışıyor. Y'yi o yüzden ellemiyor. Eksi fx virgül y bölü h. Burada x'e göre kısmi türev çalışıyor. Burada ise limit h giderken sıfıra f x virgül y artı h. He, burada y'de bir arttırım yaparak ne yapmış oluyor? Y'ye göre kısmi türev çalışmış olacak. Kime göre bir arttırım söz konusuysa ona göre kısmi türev çalışmak anlamına geliyor bu aynı zamanda. Dolayısıyla fx artı h virgül y, burada ise fx virgül y artı h. Burada da y'ye göre kısmi türevin anlamı bu olacak arkadaşlar. Evet. Bir notumuz var. Bu da gösterimlerle alakalı, gö-, e, notasyonların ifadesiyle alakalı bir e, nottur. Lütfen dikkat edelim buna da. Çünkü farklı farklı yerlerde farklı farklı notasyonlarla karşılaşabilirsiniz. Bu notasyonlar sizin kafanızı karıştırmasın. Y üssü, nasıl ki y üssü veya f üssü veya d, df bölü dy, dx veya dy bölü dx, bunların hepsi aynı anlama geliyorsa tek değişkenli fonksiyonlarda, hepsi y'nin türevini temsil ediyorsa, burada da bakın aynı anlamlara gelen farklı farklı gösterimler olabiliyor.
Burada bu notta vermek istediğimiz nüans o. Ne diyor bunda? Fx, f'te x'e göre kısmi türev ve f'te y'ye göre kısmi türev. Türevleri x ve y değişkenlerine göre kısmi türevleri varsa, bu türevlerin x ve y değişkenlerine göre kısmi türevleri varsa bunlara f'in ikinci mertebeden kısmi türevleri denir. He, demek ki fx'in bir daha x'e göre, fx'in bir daha y'ye göre veya fy'nin x'e göre veya fy'nin y'ye göre ikinci mertebeden türevlerden bahsediyor. Değil mi? Bunlar varsa bunlara ve f'in ikinci mertebeden kısmi türevleri denir ve şekil böyle, bakın nasıl gösteriliyor. F'in xx, f'te xx ne demek? F'in x'e göre türevinde bir daha x'e göre türev al demek. Gördüğünüz gibi. Bu da ne demek? Şimdi bakın şuradaki partial bölü partial x ifadesi şunu anlatır bize. Şurayı söyler. Bak şurayı söyler. Peki şu kim? F'in x'e göre kısmi türevi. O da bakın şurada. Yani adam önce f'in x'e göre kısmi türevini alacaksınız. Ondan sonra x'e göre bir daha türev alacaksınız diyor bize. Fxx bu anlama geliyor. Eyvallah. Tamam. Dolayısıyla bunun bir diğer yazımı da partial kare f bölü partial x kare olacaktır. Peki diğer gösterimde şudur. Diğer ifade de şudur. F x y. He, bak aslında bu çok daha belirleyici. Burada x x olunca ister istemez ne oluyor? Acaba hangisi önce hangisi sonra falan belki biraz karışık olabilir. Buna dikkat edin lütfen. Bunu güzelce anlamaya çalışalım. Şimdi burada f x y demiş. Ne demek bu? Fx'te y'ye göre türev al demek. Bakın fx'te, yani fx dediğim kim? F'in x'e göre kısmi türevini temsil ediyor. Bunda y'ye göre bir daha türev al demek bu. Tamam. Bu ne anlama geliyor? Lütfen dikkat. Bakın f'in x'e göre kısmi türevinin alınması demek şurada aynısı bak. Şimdi bırakırsam gidecek. Şurada şu ikisi aynı. Anlaştık mı? Bu ikisi aynı. Partial f bölü partial x fx demek. Şimdi adam diyor ki burada y'ye göre türev al bir daha diyor. Şimdi şunu söylüyor. Y'ye göre türev al demek. Bu da şununla. Şimdi bırakırsam gidecek, o yüzden tutuyorum. Bu da bununla aynı anlama geliyor. Buradaki alttaki y indis şeklinde yazdığı y ile partial bölü partial y aynı anlama geliyor. Aynı işi yaptırıyor daha doğrusu. Tamam. Dolayısıyla bunların anlamı da nedir? İki tane türev almayı temsilen şurada bir kare. Önce hangisi önce sonra hangisini temsilen de burada zaten sıra bu şekilde verilmiş. Partial kare f bölü partial y çarpı partial x olarak karşımıza çıkıyor. Bakın benzer hikaye burada da geçerli. Ne demektir bu? F y x, yani f y'ye git, x'e göre kısmi türev al demektir. Bu da bakın şurada bu şekliyle veriliyor.
Partial f bölü partial y ifadesi f'in y'ye göre kısmi türevini temsil eder. Aynen öyle. Bu da böyledir. Peki şimdi ne dedi ee, bu arkadaş? F'in y'ye göre kısmi türevine git, orada x'e göre türev al demek. Bak işte bu ikisi de aynı şekilde ne yapıyor? Birebir uyduruyor kendilerini birbirlerine. Aynı anlama geliyor. Peki bunun da açık, daha doğrusu kapalı yazım hali nedir? Partial kare f bölü partial x çarpı partial y olarak bunu da gördüğünüz zaman bunları demek istiyor bu adam diyeceksiniz. Peki son olarak f y y. Par-, e, şeye git. F'de y'ye göre kısmi türeve git. Orada bir daha y'ye göre türev al demek. F y dediğimiz df bölü partial f bölü partial y olduğu için bunu hesapladıktan sonra bunun y'ye göre bir daha türevini alacaksın. O da zaten şuradaki ifadeyle karşılık buluyor demektir diyor. Anlaştığımız üzere. Bunu da son olarak şöyle gösteriyor. Partial kare f bölü partial y kare olarak ifade edebilirsiniz diyor. Evet. Şimdi örneklerimize bakalım bir. Örneklerimizde nasıl çalışacağımızı da hem bahaneyle görmüş oluruz. Hem de şimdi biz bütün her şeyi şurada bahsettiğimiz kuralla anlatmamız çok zor. Yapılabilen örnekler muhakkak var. Bunları söylemek mümkün. Bunları anlatabilmek mümkün. Ama size daha önce benim anlattığım gibi limitte illaki şöyle yapalım. Hani limit bulurken nasıl önce adayı belirliyorduk. Adayı belirledikten sonra forma in, düşü, düzenliyorduk. Formu yazıyorduk. İşte x eksi a küçüktür delta, y eksi b küçüktür delta iken falan diye yazıyorduk, ediyorduk falan. Tamam. Biz hatırlarsanız tek değişkenli fonksiyonlar konusunda türev alırken temel türevi verdikten sonra onunla alakalı yanlış hatırlamıyorsam ya x karedir ya x küptür, illaki bir şey yapmışımdır sizlere. Sadece gör, görün bakalım nasıl çalışıyor bu arkadaşlar, bu türevler nasıl çalışıyor görümü göstermek için illaki yapmışımdır. Burada olay biraz daha karışık, yapılması zor değil aslında, yapılabilir ama orada olduğu gibi bütün hepsini bununla çalıştırmak zaten çok zor. Ancak çok basit bir şekilde belki bir fonksiyon verilip o çalıştırılabilirdi. Ama sizler de çok ihtiyaç duyacağınızı zannetmiyorum. Gelin siz nasıl türevin kuralları vardı, biz daha sonraki işlerimizde bütün kurallara göre çalışıyorduk. Önce tanımı veriyorduk ama daha sonra işte polinomial fonksiyonlardaki kurallar bu. Efendim trigonometrik fonksiyonlardaki kurallar bu. Logaritmik fonksiyonlardaki kurallar bu. Nasıl bu şekilde çalışıyorsa aynı kurallar burada da geçerli. Örneğin sinüs u'nun türevi u'nun türevi çarpı kosinüs u idi. Burada da yine aynı şekilde karşınıza sinüs x çarpı y gelirse gene sinüs u'nun türevi mantığıyla hareket edeceksiniz. Örneğin ln u'nun türevi Nasıl ki u'nun türevi bölü u olarak karşımıza çıkıyorsa burada da ln x artı y, x kare y, x küp, y küp vesaire ln'in içinde nasıl bir ifade varsa kime göre kısmi türev alıyorsanız ona göre aynı şekilde çalışacaksınız arkadaşlar. Kurallar bir bütün. Tek değişkenlisi, çok değişkenlisi yok. Sinüsün, logaritmanın, arkın, üstel fonksiyonun aynı şekilde çalışır onlar. Türev oradaki türevle aynıdır. Orada tek değişkenli, çift değişkenli olması bizi orada etkilemez. Biz ona göre çalışırken ne yapmak zorundayız? Kime göre kısmi türev alacaksan o kısmi türevi ona göre uyarlayacaksın. Önünde kim var, sabiti kim, değişkeni kim vesaire onları orada ayarlayacağız. Örneklerde de göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bakın gene temel basit sade güzel örneklerden bir tanesi. Fonksiyonunuz x kare eksi üç x y artı y kare fonksiyonu verilmiş. Bu fonksiyon için fx'te bir iki, fy'de bir iki, fxx, fyy, fxy türevlerini elde ediniz diye söylemiş bize. Peki şimdi birinci aşama. F'in x'e göre kısmi türevi. Şimdi şu ifadeyi arkadaşlar bulabilmek için ne yaparız? Öncelikle gideriz f'in x'e göre kısmi türevini hesaplarız. Kısmi türevini hesapladıktan sonra x gördüğümüz yere bir, y gördüğümüz yere iki yazarak bu işi çözeriz. Oldu mu? Her zaman aynı şekilde. Yani tek değişkenli fonksiyonlarda y üssü üç dediğimiz zaman ne yapıyorduk? Gidiyorduk y'nin türevini buluyorduk. Götürüyorduk x noktası dediğimiz nokta üç noktası götürüp yerine yazıyorduk. İşi bitiriyorduk. Burada da aynı mantık. Ama buradaki niye ikili? Çünkü çok değişkenli fonksiyon çalışıyoruz. İki değişkenli fonksiyonlardan bahsediyoruz. Haliyle ne olacak bu adam? İki olacak, karşımıza çıkacak. Değer istiyorsa. Değer istemiyorsa şuradakiler gibi de yapabilir. Direkt türevini bul bırak arkadaş. Ben kendim lazımsa hesaplarım da diyebilir. Tamam mı? O yüzden f'in x'e göre kısmi türevini bir bulalım. Ondan sonra istediği değer kaçsa o değeri hesaplarız. Evet, x karenin türevi. Lütfen dikkat bakın. X karenin türevi iki x, evet. Eksi üç y'nin türevi. X'e göre çalışıyoruz. Y'ler ne olacak hocam? Sabit. Onları sabit gibi düşüneceksiniz. Y'ye göre kısmi türev alırken de x'leri sabit gibi düşüneceksiniz. X'e göre kısmi türev alıyorum. Eksi üç çarpı y. Evet, eksi üç neyse burada y de odur burada. Dolayısıyla eksi üç y x gibi düşünebilirsiniz. X'in türevinden bir gelecek. O halde eksi üç y olacaktır. Y kare iki y mi? Olmaz. Hayır. Y kare eşittir ikiye, türevi, türevi eşittir ikiye yazarsak o zaman hataya düşmüş oluruz. Burada biz x'e göre kısmi türev çalışıyoruz. Y'lerle bir alakamız yok. Zaten bakın dikkat ederseniz arkadaşlar.
Şurada x'e göre kısmi türev alırken y tarafını ellemedi. X tarafında oynama yaptı. X'teki değişimi söyledi. Y ile hiçbir alakası yoktu onun. Burada da y'ye göre kısmi türev alırken x'teki değişimden hiçbir şekilde bahsetmedi. Y'deki değişimi söyledi sadece. X'i ellemedi. X'ler sabit kaldı. Burada da y'ler sabit kaldı. X'leri elledi. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla kısmi türevdeki mantıkta x'e göre kısmi türev çalışıyorsanız y'leri sabit gibi, y'ye göre kısmi türevleri çalışıyorsanız da x'leri sabit gibi almak zorundasınız. Olaydaki mantığı kavramaya çalışalım ne olur. Dolayısıyla evet, bunun türevinden, y karenin türevinden sıfır gelecek. Demek ki fx'te x y noktası, x y değeri ne olacaktır? iki x eksi üç y olacaktır. Ben ne istiyorum? Fx bir iki. X gördüğümüz yere bir yazacağız. Y gördüğümüz yere iki yazacağız. iki eksi üç çarpı ikiden ne yaptı? Eksi dört yaptı burası. Güzel. Peki <clears throat> f y x virgül y. Yani y'ye göre kısmi türev al demektir. Gidiyorum şimdi x kare. Y ile alakası var mı? Yok. Sabit al başa şey alt sıfır. sıfır. Al türevini sıfır. Eksi üç x y. He, y'ye göre bir alakası var mı? Var. Evet, y burada. Ama şu başındaki eksi üç nedir? Sabittir. Y'nin türevi ne olacak? bir olacak. Demek ki eksi üç olacak. Eksi üç x olacaktır burası. Geldik buraya. Y kare. He, az evvelkinde sıfır çıkmıştı. E çünkü orada x'e göre çalıştım ben. Bunda ise ne olacak? Y'ye göre çalışacağım. Dolayısıyla y karenin türevinden iki y gelecektir. Güzel. O halde gene f y bir iki isteniyordu bizden. X gördüğümüz yere bir, y gördüğümüz yere iki yazarsak arkadaşlar eksi üç çarpı bir artı iki çarpı iki yani dört eksi üçten bir yapacaktır cevabımız. Güzel. Peki <clears throat> şimdi birinci mertebeden kısmi türevleri hesaplamış olduk. Şimdi gelin ikinci mertebeden türevlere de bakalım. İkinci mertebeden türev ne anlama geliyor demiştik. Bakın şu fxx ne anlama geliyor demiştik. Fx'e git, x'e göre bir daha türev al demektir. Fx'e gittim, bakın fx şurası. Bunun x'e göre bir daha türevi. Artık eksi üç y nedir? Sabittir. At çöpe sıfır. iki x'in türevinden ne gelecek? iki gelecek. Gördünüz mü? Bitti. Şu adam ne diyor bir de? Fxy. Fx'e git. Bak fx'e gittim gene. Y'ye göre kısmi türev al diyor. Fxy. Lütfen sıralamaya dikkat edin. Sıralama hakikaten çok önemli. Hata verdirebilir. Bu örnekte aynı çıkmış. Fxy ile fyx aynı çıkmış. Her zaman bunlar aynı çıkacaktır diye bir kural yok.
Bir, bir şey diyemezsiniz. Kesinlikle bunlar aynıdır diyemezsiniz. Bunun bir şartı var aynı olması için. O yüzden sıralamaya lütfen dikkat edin. Güzelce adım adım yapın. Fx'e gittim. Y'ye göre kısmi türev alacağım. Evet, şunu hesaplamak istiyorum. Evet, fx'e gittim. Y'ye göre kısmi türev aldım. iki x nedir? sıfır. Eksi üç y. Yani y'nin türevinden bir gelecek. Eksi üç olacaktır cevabımız. Güzel. Şimdi tamam. F y'ye git. F y'ye. F y'ye gidelim. F y nerede? Şurada. Evet. Burada y'ye göre kısmi türev alalım. Eksi üç x sıfır olacaktır. Y'ye göre kısmi türev aldığımız zaman burası iki olacaktır. Tamamdır. iki. Peki F Y X. F y'ye git. X'e göre kısmi türev al demektir. Gittim F y'ye. X'e göre kısmi türev aldım. Eksi üç x olacaktır. Bunun türevi x'e göre sıfır olduğu için bunun türevinden eksi üç gelecektir sadece. O da burada verilmiş halde. Buradaki değerleri de sorabilirdi. F x, f x, x üç beş, f y y dört iki falan filan diye edebilirdi. Fark etmez. Bu örnekte hepsi sabit çıktığı için kaça kaç derse desin sonuçta değişen bir şey olmayacaktı arkadaşlar. <clears throat> Şu örneğe de bakalım. Şimdi fonksiyonu vermiş fxy. X bölü x kare artı y olarak vermiş. İse fx ve fy türevlerini hesaplayınız, bulunuz demiş. Şimdi alalım tekrar. Burada bir şeye dikkat ettik mi arkadaşlar? Burada bölüm şeklinde bir fonksiyon var. Dolayısıyla biz burada ne yapacağız? Bölümün türevini bulacağız. Ya şimdi in, türevimiz neyi gerektiriyor? Orada bir çarpım mı var? Çarpımın türevi olması lazım. Ona gerektiriyor. O yapacağız. Bölüm mü var? Bölümün türevini mi gerektiriyor? Yapacağız. Logaritma mı var? Yapacağız. Yani karşımızdaki fonksiyonun durumuna göre biz neler gerekliyse tek değişkenli fonksiyonlardaki aynı mantık. Farklı hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Mantık aynı mantık, sadece değişken sayısının değiştiğinden dolayı olaylarda küçücük değişiklikler olacaktır haliyle. Fx. Evet, f'de x'e göre kısmi türevi bir hesaplayalım. Şimdi bölümün türevini hatırlatalım. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi birinci çarpı ikincinin türevi bölü ikincinin karesi. Tamam. X'e göre alıyorum. Lütfen dikkat edin. X'in x'e göre türevi bir çarpı alttaki ifade x kare artı y eksi üstteki ifade çarpı alttaki ifadenin türevi. Kime göre? X'e göre iki x gelecek. Güzel. Bölü alttaki ifadenin karesi olacaktır.
Tamam. Şurayı bir düzenlersek buradan x kare artı y gelecek. Buradan da eksi x iki eksi iki x kare gelecek. Dolayısıyla y eksi x kare yukarıdan gelecek. Aşağıda ne var? X kare artı y'nin karesi olacaktır. Çok güzel. Peki. Ee, gelelim y'ye göre kısmi türeve. Gene aynı mantıkla yapabilirsiniz. Bölümün türevini kullanabilirsiniz. Veya şuradaki fonksiyonu şöyle yazmanızda bir sakınca var mı? X çarpı x kare artı y'nin eksi birinci kuvveti. Yok değil mi? Oradan da çalışabilirsiniz. Neden öyle bir şey yaptın hocam? Ne alakası var bununla derseniz burada y'li bir şey yok yukarıda. Dolayısıyla sadece aşağıda y olduğu için tek y'li bir ifade, yukarısındaki ifade sabit olarak düşünebileceğinden dolayı onu yaptım. Bakın ne olurdu öyle yaptığımız zaman? X çarpı, bakın fonksiyonu tekrar yazıyorum. X çarpı x kare artı y'nin eksi birinci kuvveti. X sabit al kenara. Yukarıdaki eksi bir aşağı düşer. Üstü bir azaltarak yazarsınız. Evet. Eksi x çarpı x kare artı y'nin eksi ikinci kuvveti çarpı içindeki ifadenin türevinden de bir gelecek. Yani eksi x bölü x kare artı y'nin karesi olacaktır. Aynısı verdi mi? Verdi. Buradan da söyleyebilirsiniz. Anlaşıldıysa buradan da yapabilirsiniz. Yok hocam bölümü sen bize anlat derseniz o da şöyle arkadaşlar. Ee, birinci yukarının türevi x'e göre değil artık y'ye göre çalışıyoruz değil mi? Bakın dikkat alın. Neredeyse bizim de gidiyorduk neredeyse. Y'ye göre türev aldık sıfır çarpı aşağıdaki x kare artı y eksi üst taraftaki ifade çarpı alt taraftaki ifadenin türevi kime göre? Y'ye göre türevi. O da bir gelecek. Bölü aşağıdakinin karesi. Gördüğünüz gibi eksi x bölü x kare artı y'nin karesi olacak şekilde var. Ha isterseniz bunu bir adım daha türevleyebilirsiniz. Nasıl yaparsınız bir adım daha türevini bunun? Kime göre çalışmak istiyorsunuz? X'e göre mi çalışmak istiyorsunuz? Fxx örneğin şuna bakalım. Bunu gelin x'e göre bir daha böyle sözel olarak hikayesini anlatmaya çalışalım. Yukarıdaki ifadenin türevi x'e göre eksi iki x çarpı aşağıdaki ifade eksi, lütfen sizlerin benimle beraber yapın, yazar hatta yazarak yapın muhakkak. Biz burada uzun olmasın diye burada kestirip attık ama hikayesini verebiliriz. Sakıncası yok. Baştan alıyorum. F'in x, x'e göre kısmi türevi. Yani iki defa x'e göre kısmi türevini çalışacağım. F x'e giderim. X'e göre bir daha türevini alırım. Fx burası. Burada x'e göre türev alıyorum. Ne yapıyoruz? F'in x'e göre türevinde bir daha x'e göre türev alıyorum. Burada bölüm türü, türevi çalışacağım için y eksi x karenin türevi x'e göre eksi iki x çarpı aşağıdaki ifade eksi yukarıdaki ifade bölü aşağıdaki ifadenin, şey özür dilerim bölü dedim, çarpı aşağıdaki ifadenin Neyi? Türevi. Bunun türevinden ne gelecek? iki çarpı x kare artı y çarpı x'e göre alacağımız için iki x içerinin türevinden gelecek. Bölü aşağıdakinin karesi, yani x kare artı y üzeri dört olacaktır. Anlaştık mı arkadaşlar? Ya hepsini çalışabilirsiniz. F x x söyledik. F x y aynı mantık, sadece y'ye göre çalışacaksınız. Farkı, farkı yok. F y x evet. F y y evet. Buradan bu şekliyle bunları da çalışabilirsiniz. Evet, şimdilik burada kalalım arkadaşlar. Sonrasında devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Muhakkak evde kalın.